Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi teala ve berekatuhu. Hu. Muhterem kardeşlerim, Allah Allah, bu nasıl bir bu nasıl bir oruç? Subhanallah. Ne demişiz buna? dokuz yüz senelik sevap kazandıran oruç. Yani bu orucu tuttuğun zaman dokuz yüz sene nafile ibadet etmişsin gibi sevap kazandırıyor. Ya olur mu öyle şey? Bir insan nasıl oruç tutmayla, üç gün oruç tutmayla dokuz yüz senelik sevaba nail olabilir? Bakın Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir gün Allah'a iltica ediyordu. Dedi ki ya Rabbi, sen eski ümmetlere uzun uzun ömürler verdin. Efendim işte bin iki yüz sene yaşayan, bin sene yaşayan, sekiz yüz sene yaşayan, altı yüz sene yaşayan ümmetler oldular. Allah'ım bunlar rahat rahat ibadet ettiler, çokça dua ettiler, bolca efendim ibadet ettiler ama benim ümmetimin ömrünü kısa eyledin. Bunlar eski ümmetler kadar dua edemeyecek. Bunlar eski ümmetler kadar ibadet edemeyecekler dedi. Efendimiz Aleyhisselam'a Cenab-ı Allah dedi ki senin ümmetine öyle gün ve geceler vereceğim ki onlardan sadece bir tanesi bile bir ömre bedel olacak. Mesela nitekim Kur'an-ı Azimüşşan'da Kadir Gecesi için ne deniyor?
Bin aydan daha
Bin aydan daha hayırlı. Bin ay seksen üç sene falan yapıyor değil mi? Yani düşün bak, bir gece <coughs> bir ömre bedel. Senin ümmetine dedi böyle geceler günler vereceğim. Abdülkadir Geylani Hazretleri diyor ki Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu. Bir kimse şehrül haramda. E şu anda hangi aydayız? Recep-i Şerif ayındayız. Recep-i Şerif nedir? Şehrül haramdır. Haram aylardan bir tanesidir. Bir kimse şehrül haramda üç gün oruç tutsa, bu oruç hangi günlere denk gelecek? O ayın herhangi bir perşembe, cuma, cumartesi. Yani dört defa denk gelecek. Perşembe, cuma, cumartesi. O dördünden birinde yapabilirsiniz. Haram ayın perşembe, cuma, cumartesi günü oruç tutsa Allah ona dokuz yüz senelik nafile ibadet sevabı yazar. Abdülkadir Geylani Hazretleri Hazreti Pir diyor ki bu diyor bir hadisi şeriftir. Efendimiz Aleyhisselam'ın müjdesidir. O halde muhterem kardeşler, şu an Recep-i Şerif'in içerisindeyken, şu anda bir şehrül haramın içerisindeyken herhangi bir perşembe, cuma, cumartesi oruçlu geçirelim. İnşallah bu dokuz yüz senelik nafile ibadet sevabını kazanalım. Allah-u Teala Hazretleri kabul buyursun vesselam.